Anadolu. Binlerce yıldır bu topraklar yaşamak için çalışan, üreten insanların hikayelerine tanıklık etti. Bunların bazıları kayıt altına alındı, bazıları zamanın hiçliğinde kaybolup gitti. Bu uzak yaşamlar, görmeyenler, bilmeyenler için hep yoktu. Burası Erzurum'un Narman ilçesi Güvenlik Köyü. Köyün mezrasının her yazın misafirleri var. Bu misafirler gezgin arıcılık yapan Rizeli arıcılar. Köyde yüz yetmiş kişi yaşamakta ve yazları arıcıları ağırlamakta. Bu arıcılardan biri de Muammer Yıldız. Rize'den üç arıcı arkadaşıyla beraber yıllardır burada arıcılık yapıyor. Muammer Yıldız yetmiş üç yaşında. Küçük yaşta başlayan İstanbul macerası, daha sonrasında evlilik, ardından Yalova'da ticaret derken iki bin on yılında eşinin vefat etmesi üzerine tekrar Rize'ye yerleşmiş ve bu işe altmış yaşından sonra gönül vermiş bir arıcı.
on iki sıfır iki bin dokuz yüz elli Rize doğumluyum. Çocukluğum ve ilkokul öğrenim yıllarım Rize'de geçti. elli dokuz altmışta İstanbul'a geldik. Askerlik zamanına kadar kurslarda okudum. Fabrikalarda çalıştım. yetmişte askere gittik. Evlendik, İstanbul'a taşındık. Orada ticari ilişkilerde başladık. Sonra öyle yine hayatımızı devam ettirmek için Yalovalara geçtim. Orada çalışmalar oldu. Orada ticari ilişkilerde bulundum yine. Hayatımızı devam ettirdik. iki bin onda rahmetli eşim vefat etti. Ben de toparlandım Yalova'dan, döndüm Rize'ye. Kendime bir hayat kurmaya çalıştım. Ne yapalım, ne edelim, arıcılığa başladık. Bir arkadaşımız vasıtasıyla üç tane beş tane arı aldık, geldik, öyle öyle devam ediyoruz ondan sonra. Şimdi böyle artırdık onları, oldu otuz tane, kırk tane, elli tane.
Güvenlik Köyü mezrasında arıcı Muammer Yıldız güne sabah sekiz gibi başlıyor. Sadece yazları geldikleri bu yerde kaldıkları ev bir köy evini aratmayacak kadar tertipli, düzenli ve korunaklı sayılır. Hava sabah itibariyle güneşli. Gökyüzünde yağmur bulutu az olsa da böyle havalar arıların bal yapabileceği zamanlar. Bu sene havalar soğuk gittiği için arılar istenilen düzeyde çiçeklerden bal alamıyor. Arıcı Muammer Yıldız ilk olarak çayını demliyor ve kahvaltısını yapmaya başlıyor. Kahvaltıdan sonra yapması gereken günlük işler var. Bu işler her gün olmasa da en az iki günde bir yapılması gerekiyor.
Bismillah.
Arıcılık çok meşakkat gerektiren bir meslek. Devamlı onunla ilgilenilmesi, takip edilmesi, ihtiyaçlarının giderilmesi gerek. Muammer Yıldız bu mesleğe altmışlı yaşlarda başladı ama işin sırrını kısa sürede çözen bir arıcı oldu.
Bu meslek güzel bir meslek. Çok zevkli bir meslek. Ama çok da stresli. Arı mübarek hayvan, çok çalışmayı seven bir hayvan. Onun önünde olacaksın. Ondan çok çalışacaksın. Arkasına düştüğün zaman sıkıntı yaşarsın. Bir yaşına çocuk gibi bunlara hizmet edeceksin. Bakacaksın, hastalığını anlayacaksın, derdini anlayacaksın. Suyunu vereceksin, yemini vereceksin, ilacını vereceksin. Ama en sonunda da balını alacaksın. Allah hayırlı ömürler versin. Her sene aynı olmuyor. Bu sene biraz daha sıkıntılı geçti. Çok soğuk oldu, çiçekler olmadı. Arılar gelişmedi, zayıf kaldı arılar. Ama Hazreti Allah Mevlam veriyor. Yine de bir şeyler oldu. Olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Bugünkü ilk iş kovanlar için çerçeve çakmak. Çerçeveler çok uzun ömürlü olmadıkları için her zaman çakılıp hazırda bekletilmesi gereken bir malzeme. Ihlamur veya çam ağacından yapılan çerçeveler genellikle iki üç sene dayanmakta.
Yok yok. Yapar. Şey ışık pırpır yapıyor bazen.
Epey bir çerçeve yapıldıktan sonra sırada onlara mum takma işlemi var. Bu işlemde önce teller iyice gerili bir şekilde çerçeveye monte ediliyor. Sonrasında tellerin arasından mum geçirilerek sabitleniyor.
Her bir kovanda ortalama on çerçeve yer alıyor. İki katlı kovanların alt katındaki beş altı çerçevesi her daim arılar için yemeklik olarak bırakılıyor. Üzerine konan çerçeveler arılar tarafından bal yapılarak dolduruluyor. Muammer Yıldız Rizeli bir arıcı ve bu işi sadece Erzurum'da yapıyor. Rize'nin iklim şartları bu iş için uygun değil. Ondan dolayı kışlarını Rize'de arılarının bakımıyla geçiriyor. Nisan'ın sonlarına doğru da Erzurum'a gelerek mesleğini devam ettiriyor.
Arıcılık çok zevkli dediğimiz gibi. Tabii ben Rizeli olduğum için Rize'de bu işi yapamıyoruz. Rize'de böyle bal, nektar, çiçek olmuyor. Hava yağmurlu, rutubetli çok. Orada ayı zayiatları çok oluyor. Ha baharda, Nisan'da orada arıları yetiştiririz. Nisan'da gezgin arıcılık dediğimiz işte dağlara, ovalara, çiçeği bol olan, kır çiçeği bol olan yerlere arıları götürmeye çalışırız. Burada kır çiçeklerinden bin bir çeşit çiçekler vardır. Onlar da bal yapıyorlar, onlar da onu taşıyorlar.
Çerçeve çakma ve mum takma işleminden sonra Muammer Yıldız bir çay molası veriyor. Hava biraz bulutlanmaya başladı. İlerleyen saatlerde yağmur gelebilir. Çay molasından sonra sırada eski çerçevelerin mumlarını temizlemek var. Onları temizleyerek yine kullanmak gerekecek.
Bütün bu işler yapılırken arada başka yerdeki arıcı arkadaşlarla genel bir durum değerlendirmesi de yapılıyor.
Selamun aleyküm. Sefer kardeş, ne var ne yok? Çok şükür, hamdü sana olsun. Uğraşıyoruz böyle. Mum kesiydim abiye, mum mum. Senden ne var ne yok? Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Ne yapıyor? Geliyor bir şeyler. Havaların nasıl? Değil mi? He, bugün biraz da öyle, dün daha güzeldi sanki. Ama bitiyor da yavaş yavaş, ne bileyim, Allah bereketini versin, artırsın inşallah. E bizde de öyle. Aşağıya bizim o şeyde şey, güneş şey, şekeri tarafı kurudu ama biz yüksekte olduğumuz için yani daha yeşillik var, yaban yoncasıları var, alda açıyorlar. Bir şeyler geliyor ama öyle eskisi gibi. Yok, öyle bir şey yok ama Allah verecek bereketini. Alacağız bir şeyler Allah'ın izniyle, <laughs> alacağız bir şeyler Allah'ın izniyle. Ne edelim? Sen sağlığın yerindedir, bir yaramazlığın yok.
Arıların Rize'den buraya getirilmesi kamyonetlerle oluyor. Bir gün önceden kovanların kapakları çakılıyor ve bütün delikleri tıkanıyor. yedi sekiz saatlik bir yolculuktan sonra buraya gelince indirilip yerine konuluyor. Bir süre bekledikten sonra kapatılan delikler açılıyor ve arılar çevreyi tanıma keşfinden sonra bal yapmaya başlıyor.
Şimdi mevsim iyi ise bu dağ işte ovalara Nisan'ın sonlarında çıkarız. Bunun hazırlanması nasıldır? Ya orada zaten bakımını yapmışsın. Şerbetini vermişsin. E, bakımını yapmışsın, kraliçe analar tohum atıyor. Yani yavru atıyor, yavru döküyor. Demek ki bunlar sağlıklı. Ya sabah erkenden ya da akşamdan arılar içeri çekildiği zaman gözlerini, ağızlarını kapatırsın tamamen. Hiçbir delik olmamak şartıyla. O çok önemli. Dikkatli kapatmak lazım. Hiçbir boşluk olmaması lazım. Gece yükleriz arıyı, geliriz buraya, indiririz onları. Bir saat sonra o biraz dinlenir burada. Çünkü gelirken yolda tahrik oluyor, sallanıyor, bilmem ne yapıyor. Bir saat dinlendikten sonra açarız gözlerini. Arılara bir görsen o zaman. Yabancı bir memleket gelmişler. Darlanmışlar, yedi sekiz saat kalmışlar peteğin içine. Böyle bir dokunurlar dışarı ki, aa, o zaman zevkli zaman. <laughs>
Artık bugün yapılması gereken rutin işler bitti. Biraz arıların yanına gidip genel durumlarının bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Koruyucu elbiseler giyiliyor, tütsüler hazırlanarak kovanlar teker teker açılıp kontrol edilmeye başlanıyor. Tütsünün buradaki rolü arının sakinleşmesini sağlamak.
Arıcılıktaki en zor işlerden biri de arı sağımı diye tabir edilen çerçevelerdeki balların makinelere takılarak süzülmesi ve tenekelere konulacak hale getirilmesidir. Bunun için sağım odası sıcaklığının otuz derece civarında olması gerekir. Yüzde yetmiş ila sekseni dolmuş ve sırlanmış çerçevelerin sırları alınarak makinelere takılıyor ve döndürülüyor. Sıcaklığın etkisiyle beraber çerçevedeki ballar makine kazanına akıtılıyor ve burada biriken ballar tekrar ince bir süzgeçten geçirilerek tenekelere dolduruluyor. Arıcı Muammer Yıldız, günün sonunda yaklaşılan bu saatlerde kovanlarını teker teker dolaşıp son kontrollerini yapıyor. Fakat yağmur yüklü bulutlar artık daha fazla dayanamayarak yerini yağışa bırakıyor. Yağmur dolayısıyla dışarıda dolaşan arılar kovana hücum ediyor. Bugünlük onların da çalışma mesaisi bitiyor. Güvenlik Köyü mezrasında artık akşam vakti. Akşam yemeği hazırlığı, çay derken Rizeli arıcı Muammer Yıldız bir günü daha burada bitiriyor. Arıcı Muammer, hayatta her şeyin sağlık ve huzurda olduğunu söylüyor.
Hayatta ne aldın desem bana, çok badireler anlattık. Gemilerde çalıştım, fabrikalarda çalıştık, dışarılara gittik, yabancı memleketlere gittik, kendi memleketime İstanbul'a gittik, oradan başka bir yere gittik. Sıkıntılar yaşadık. Ne öğrendin? Hayatta sağlıktan başka daha güzel bir şey yoktur. Huzurdan başka güzel bir şey yoktur. İnsanlarla iyi geçinmek. Şu anda çok güzel bir hayatımız var. Tek eksiğimiz yalnızlık. Yalnızlık da zor bir şey. Allah yataklara düşürmez.